İsteklerimizin, dualarımızın kabul edilmesi için ne yapalım? Hazreti Ali Efendimiz'e kerramallahu veçheye insanlar gelip isteklerini arz ettikleri zaman onlara istiğfar etmeleri gerektiğini tavsiye ederdi. Herkesin talebi farklı idi ama herkese istiğfar edin, tövbe edin, mağfiret dileyin diye beyanda bulunurdu. İnsanlar da şaşırırdı, sorarlardı bunun hikmetini. O da Nuh suresinin onuncu ayetini delil olarak gösterirdi. Biz de eğer bize bol bol rızık verilmesini, yağmur yağdırılmasını, kuraklıktan, bereketsizlikten, sıkıntılardan, ekonomik sıkıntılardan kurtulmak istiyorsak, erkek çocuk istiyorsak, kız çocuğu istiyorsak, yazlık, bağlar, bahçeler istiyor isek, meyve bağları istiyor isek ne yapalım? Cenab-ı Hakk'a her gün istiğfarda bulunalım. Gelin Nuh suresinin onuncu ayetini okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Hazreti Nuh'un ağzıyla beyan ediliyor ki, dedim ki Rabbinizden mağfiret dileyin. Rabbinize istiğfarda bulunun. Yani estağfirullah deyin. İnnehu kâne gaffâra. Çünkü o çok bağışlayandır. Yursilus semâe aleykum midrara. Ondan mağfiret dileyin ki, istiğfarda bulunun ki üzerinize gökten bol yağmur göndersin. Ve yumditkum bi emvali ve benine. Ve size mallarla, oğullarla yardım etsin. Ve yec'al lekum cennatin. Size bahçeler, bağlar, bostanlar versin. Ve yec'al lekum enhara. Ve size ırmaklar versin. Dolayısıyla çocuk isteyenler, erkek çocuğu isteyenler, kız çocuğu isteyenler, bağlar, bahçeler, yazlıklar, kışlıklar isteyenler, havuz isteyenler, ırmak isteyenler, su kenarı isteyenler, kuraklıktan, ekonomik sıkıntılardan kurtulmak isteyenler ne yapsınlar? Her gün istiğfarda bulunsunlar. En çok hadis-i şerif rivayet eden Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz her gün on iki bin defa estağfirullah diyormuş. Estağfirullah çekiyormuş. Dolayısıyla bizler de günde en azından yetmiş kere, en azından yüz defa, yani bu da sünnettir. Ne yapmamız lazım? Rabbimize karşı estağfirullah diyerek ondan bağışlanma dileyelim. Böylece arzu ettiklerimize kavuşalım. Dualarımız makbul olsun. Allah'a emanet olun.